Evet, bugün e, BİM'e aktüel ürün olarak gelen e, Fakir'in hamur yoğurma makinesini kutu açılımını yapacağız. Evet, şu aralar hamuru yoğurma makineleri yani bin dört yüze kumtel almışken en son baktığımızda yedi bin lira civarındaydı. E, şu an dört bin liraya en son BİM'e Fakir geldi. Fakir Arya diye bir marka. E, diğerleri yedi bin lira olmuş arkadaşlar. yedi sekiz bin lira bandında, özellikle kumtel pahalanmış. Şimdi bunu şöyle göstereyim kutusunu. bin beş yüz watt gücü var. Şöyle çevirirsek burada birkaç e, toplam altı, altı tane altı güç ayarı var. E, hızına göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Burada hamur yoğurma e, aparatı, karıştırma aparatı, çırpma aparatı ve burada da güvenli bir şekilde e, malzemeyi koyacağımız kapak var. Evet, ürün çok ağır değil. Evet, kutuyu bir kenara bırakalım. Heh. Evet, beş litrelik paslanmaz çelikten metal bir haznesi var. Şu dediğimiz aparat e, elimizi zarar vermeden malzemeyi atacağımız özellikle. Evet, altı tane güç hız modu var. Şurada da e, vantuz ayaklar var. Bu özellikle pürüzsüz yüzeylere yapışmasını sağlıyor. Bu da sağa sola e, karıştırırken kaymasını engelliyor. Bu da güzel. Kumtel'de de zaten böyleydi. Burada da altı tane hız ayarı var. Bu ayarları kullanıyorsunuz. Şurada da şu kilit mekanizmasını üstteki baş kısmının çıkması için kullanıyorsunuz. Bu mekanizmaya göre şöyle yaptığınızda kendini kilitliyor zaten. Yine Kumtel'deki gibi çevirmeli bir hazne var. Bu hazneyi şöyle çeviriyorsunuz ve çıkarıyorsunuz. Aparatları içinde e, gayet kullanışlı. Aynı Kumtel'deki sistemle çalışıyor. Aparatları tek tek şurada kilit mekanizması var. Oradan takabiliyorsunuz. E, bu karıştırma aparatı. Bu şekilde. Yani milleri yerine yerleştirdikten sonra bastırıp döndürmek gerekiyor. Bu şekilde kilitleniyor. Artık çıkmıyor. Ama bunu çıkarmak istiyorsak şöyle çevirip yay mekanizmasını kullanabiliyoruz. Evet, yine güvenli e, malzeme dökme kapağımız burada. Bu da çırpıcı. Çırpıcı da aynı mantıkta. Orada da yine iki tane böyle boşluk var. Onu da şu şekilde evet koyuyorsunuz. Döndürüyorsunuz. Evet. Bu şekilde çalışıyor. Bu da hamur yoğurma aparatı. Evet, bu da bu şekilde. Bunlar da metal döküm. Gayet güzel. Ee, bunların hepsi metal. Sadece bu e, plastik, e, özellikle çırpıcılar genelde plastik oluyor. Onların burası metal olmuyor arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Kasesi gayet güzel. Gerçekten güzel, parlak bir e, kase yapmışlar. Ve beş litrelik. E, bir ölçülük, iki ölçülük çiğ köfte de yapılabiliyor arkadaşlar. Farklı şeyler de yapabilirsiniz. Burada watt değerlerine bakalım.
Evet, altını çevirelim. Şöyle. Şöyle yaklaşırsak e, burada da iki yüz yirmi iki yüz kırk voltta e, toplam bin beş yüz volt watt, evet bin beş yüz watt yazıyor. Verilen değerler de doğru. E, bakalım bir fişe takıp çalıştıralım. Sesi çok mu? E, titreşim fazla mı? Bunlar da önemli çünkü bu makinelerde genelde çok çalışınca e, koku olduğu söyleniyor. Bir tane şu aparatı takalım. Yani gerçi hazneyi takalım. Haznenin kilit mekanizması da şu şekilde. Şurada e, şeyler var. Şu kilitleri şu şekilde oturtuyoruz. İstersek böyle de koyabiliriz. Evet, şimdi e, o boşluklara yerleştikten sonra şöyle bir tur çeviriyoruz. Artık kilitleme yapıyor. Çıkarırken de şöyle bir tur. Evet, şu, şu, şu şekilde çevirip çıkarabiliriz. Evet, yerleştiriyoruz ve döndürüyoruz. Sıklandı. Evet, bu şekilde aparatı da takalım. Evet, bağlantımızı yaptık. Bakalım e, hızı nasıl, çalışma şekli nasıl. Bu şekildeyken çalıştırmaya çalıştık. E, düğmeyi çevirdik. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Neden? Bu bir güvenlik sistemi. E, bu şekilde hani sağa sola bir zarar vermesin veya elinizi kolunuzu kaptırmayın diye e, bu sistemde çalışmıyor. Şu an malzeme koyma modundayız. Evet, kilitledi. Güç tuşunu çocuklar kurcaladı diyelim. Şöyle ikide üçte kaldı. Şimdi e, malzeme modundan karıştırma moduna geçerken, evet, malzemeleri koyduk. Karıştırmaya geçiyoruz. Bakın güç tuşu açık olduğu halde çalışmadı. Neden? Bu da bir güvenlik sistemi. Çünkü çocuklar burayı e, daha bu kapanmadan kurcalamış olabilir. Dolayısıyla bu şekilde çalışmaması bir bozukluk değil. Bu bir güvenlik sistemi. Bunu sıfıra getirip tekrar çalıştırmak lazım. Yani sadece bu kapalı konumdayken düğme de ilk defa çevrilirken çalışıyor. Bu da güzel bir güvenlik sistemi. Şimdi bakalım, e, hemen yoğurma konumuna alalım. E, nasıl çalışıyor? Çalışma sistemini şimdi size göstereceğim. Şu an evet. Şu an birinci ayarda. İkinci ayara aldım. Yavaş yavaş hızlanıyor. Birden değil. Üçüncü ayarda. Dördüncü ayarda. Evet, titreşim çok az. Yani hiç yok neredeyse. Bakın şöyle yaklaştırayım. Evet. Kendi etrafında döndüğü gibi bir de e, kabın etrafını da böyle sıyırarak gidiyor. Yani iki eksenli bir dönüş var. Bu gayet güzel bir özellik. Evet, diğer ayara arttıralım. Evet, bu da son ayar arkadaşlar. Hatta dur, beşinci ayar bu.
Evet, son ayarda biraz sesli çalışıyor ama şöyle göstereyim. Sesli çalışıyor ama en ufak bir titreme yok. Yani Kumtel'deki gibi bir titreme görmedim ben. Zaten bu makinaları çok son ayarda çalıştırmamak lazım. Çünkü e, belli bir miktar, belli bir süre sonra ısınıyor. Genelde zaten e, düşük ayarlarda e, çiğ köfte yaparken veya işte e, poğaça hamuru e, yaparken, yoğururken düşük ayarlarda çalıştırmak yeterli oluyor zaten. Şimdi bu da kullanım kılavuzu. Bu kullanım kılavuzunda da yine e, farklı diller de var. Muhtemelen en sonda Türkçe de var mı? Evet, Türkçe kısmı da var. Buradan da e, üst gövde, hazne kapağı, karıştırma haznesi vesaire. E, bunları nasıl takıp çıkaracağınızı ve burada da teknik özellikleri yazıyor. Kullanım ömrü yedi yıl, e, beş litrelik bir haznesi var. bin beş yüz watt gücünde oldu. Burada aparatların hangisi olduğu, şekilleri, görselleri var. E, buradan faydalanabilirsiniz. Evet, ürünümüz bu şekildeydi. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günlerde kalın.